Gençlik nereye gidiyor?
Gençlik çok kötü yere gidiyor. Bunu ben kendimden de örnek verebilirim. Kötüyüz yani, mahvolmuşuz. Okul yok, bir şey yok. Gidiyor şimdi sınavdan çıktım. Mahvoldukmuşuz.
Neden mahvolduk?
Ya korona aldı gitti, gençliğimiz oradan aldı bitirdi bizi. Ondan sonra hayat desen yok. Rize merkezimizi yıktılar. Rize şu an bitmiş. Gençliğimizi bitirdiler yani Rize'de. Ama başka yerde olsak belki mutlu olabilirdik, bilemiyorum ama. Bu kadar diyeceklerim.
Biz mi evimize gidiyoruz?
Gençlik nereye gidiyor peki?
Gençlik. Nasıl diyeyim sana, nereye gidiyor? <laughs> Kötü bir zamana geldik kızım, ahir zamanı yaşıyoruz. Ah, na bu ağzımızda tanıyor musun? Tanısan beni bile tanımayırım seni. Öyle bir zamana geldik. Geziyoruz sokakları, adamımız yanımızdan geçiyor, tanımayırız onu. Gençlik nereye gidiyor? Görüyorsunuz da siz de. Nasıl anlatayım sana?
Gençlik ben ne bileyim nereye gidiyor? Gençlik zaten bittim işte. Ne bileyim, eskiden biz genç iken babamıza anamıza saygımız var idi. Şimdi gençlik hepten bitti de. Tabii şimdi 15 yaşında çocukçu sigara içiyor. Anla da gençlik nereye?
Ya gençlik röportajı hangi kanaldı bu? Rize Mikrofon'da hangi kanala yayın yapılacak? Aa şeyden, benim YouTube'um yok, ben dinleyemeyeceğim onu.
Seyrederim.
Ulan ben ne edeyim ya, bağ lazım olmayan ben ne edeyim?
Gençlik iyi yere gidecek inşallah.
Ha, bak.
Tabii bunun içerisinde bazı gençlik var, biraz rotayı şaşırmışlar. Ama yine de toplum olarak bu eskiyle kıyasladığımız zaman hakikaten bugün gerçekten gençlik iyi bir noktadadır. Öyle özellikle abi internet ve teknolojinin en son noktaya geldiği durum gençliği biraz yoldan çıkartıyor. Ama umutluyuz, umudumuzu kaybetmiyoruz. Gençlik iyi yoldadır, iyi olacak. En azından iyi şeyler söylendiği zaman yola gelmesini biliyorlar. Karamsar olmamamız lazım. Gençlik iyi yerdedir, iyi yere olacak. Bizim niyetimiz iyi olsun inşallah.
Gençlik gidiyor ama işte çok değişik kesimleri var. Hani değişik düşünceleri olan var. Çok ayrı ayrı gidiyor bence, hani nereye gittiği belli değil diyebiliriz.
Vallahi gençlik kendini bilmiyor ki nereye gitsin bilsin. Öyle bir durumdayız ki. Yani iyi de var, kötü de var. Şimdi bu toplum Avrupa'daki televizyonlar falan işte oldukça sürede gençlik pek iyi gitmiyor doğrusu.
Peki bir ümit var ne diyorlar?
Yani bir ümit var. Her zaman ümit var. Ümitsiz bir hayat olmaz. İnşallah iyi olur yani.
Yani koronayı mahvetti bizi diyebilirim.
Gerçekten korona kaynaklı oluyor. Önceden
Koronadan kaynaklı gençlik bitmiş diyorsun.
Evet. Eğitimle alakalı falan. Çok
Yani ruhsal olarak çok kötüyüz.
Psikolojik olarak.
Yani şu maskeyle yaşam.
Yani dışarıya çıkmayı da unuttuk artık.
Kesinlikle. Evet, temiz hava herkese çok gerek.
Gençlik nereye gidiyor?
Gitmiyor. Durduğu yerde kalıyor hep.
Neden?
Çünkü bozdu. Her şey bozuldu.
<laughs> Bulamadım ki bir şey.
Gençlik nereye gidiyor?
Gençlik internet çağındalar. Hep internetle oynuyorlar. Bilgisayardan ayrılmıyorlar. Arkadaşlık ilişkileri bizler oranla yani az. O kadar yani söyleyebileceğim herhangi başka bir şey yok.
Gençlik nereye gidiyor?
Gençlik çok kötü bir yere gidiyor. Nereye kadar gidecek bilmiyoruz ama bu şekilde gençlik çok kötüye gidiyor yani.
Neden?
Neden biliyor musun? Bunlar ailevi şeylerden yani ailevi nedenlerden dolayı yani bu işler böyle gidiyor yani. Yani aile bunu yetiştiremiyor. Anladın mı? Saymıyor. Küçük çocuk şimdi okuldan çıkıyor, neresi belli değil. Eskiden biz öyle değildik. Eskiden biz babamızdan sormamış hiçbir yere gidemezdik. Annemizden sormamış bir yere gidemezdik. Öyle mi? Sen öyle misin? Ya bak o akıllı olarak gözüküyor. <laughs> Şimdi sayma eresiniz ki saydırmıyorsunuz kendinizi demek ki. <laughs>
Gençlik nereye gidiyor?
Gençlik mi? Vallahi bu şeyler hiçbir yere gitmiyor.
Neden?
Yani neden şimdi yola bakıyorsunuz hepsi bir şey etmiş yani. Artık diyemeyeceğim de yani. Gençlik hiçbir yere gitmez.
Gençlik nereye gidiyor?
Eve gidiyorum abla.
Yani gidebildiği yere kadar.
Abla
Yani bu zamanda gitmiyor maalesef.
Rezalet bu duruma gittiğinde ben eminim.
Neden peki?
Hiç okumaya niyetimiz yok.
Gençlik nereye gidiyor?
Vallahi abla nereye gidiyor <laughs> bilmiyorum ki. Yani kimisi iyi gidiyor, kimisi kötü gidiyor.
Gençlik şu an sadece medya, sosyal medya, başka hiçbir şey yok. Oyun, medya, Instagram, hani PUBG, başka hiçbir şey yok yani.
Peki neden böyle?
Yani günümüz şeyine öyle gerektiriyor. Hani günümüz şeyinde öyle.
Gençlik nereye gidiyor?
Bilmiyorum ki nereye gittiklerini. Vallahi ben hiç haberim yok.
Ne düşünüyorsunuz gençler hakkında?
Ben bir şey düşünemem. Ben olmuşum 65 yaşında. Daha ne düşüneceğim gençliğe? Gençliğin aklı başka.
Siz neler düşünüyorsunuz gençler hakkında?
Ya gençler şimdi gençler akıllı genç. Tabii ufak tefek içine çıkar ama yani hepsi o çoğunluk akıllı yani kendilerine ne yaptıklarını biliyorlar işte ama bizim de çocuklarımız genç. Biz de karışamayaklar. Onlar kendi istediği havayı vuruyorlar.
Peki bir ümit vaat ediyorlar mı?
Şimdi edenler de var, etmeyenler de var şimdi nasıl desem sana yani. Şimdi okuyup da bir meslek sahibi olmak isteyen var. Bir de var babanın şeyinden yaşıyorlar yani. Akşam çıkayla sabahtan akşam değil evlerine. Öyle gençlik de var yani.
Gençlik nereye gidiyor?
Gençlik uçtu, bitti, gitti. Gençlik elden gidiyor. Allah yardımcımız olsun.
Neden?
Ya artık ne bileyim bu zaman şartlarından dolayı mı, telefondur, internettir, şudur budur. Vallahi gençliğimiz çok iyi bir yolda değil.